Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım iki bin yirmi beş sevgili balık burçları için hangi enerjilerle geliyor? Hadi bakalım, hazırsak başlayalım. Şimdi denge kartı, kılıç beşlisi ve değnek prensi. Ee, iki bin yirmi beş bir şeylerin dengeye ve yoluna girdiği bir sene olacak sevgili balık burcu. Hatta şu anda, e, aklında karmaşık bir şekilde duran bazı işler var. Bunların hepsinin, e, böyle yerli yerine oturduğu, hayatında bazı taşların yerine oturduğu bir sene olacak gözüküyor. E, bir takım düzenlemeler yapacaksın. Belki de günlük hayatını düzenleyeceksin. Belki de iş hayatında, aşk hayatında hani bundan sonra ben bunu böyle yapayım diyeceğin kararlar alacak gibi görünüyorsun. Ve bu da senin hayatında özellikle uzun süredir bekleme halinde olan bazı şeyleri harekete geçirecek. Yani hayatına bir düzen gelecek diyor kartların mesajı. Peki devam edelim bakalım. Kupa beşlisi, kupa altılısı, kupa üçlüsü ve para kraliçesi. Şimdi burada balık burçları iki bin yirmi beşe girerken geride bıraktıkları bir şey olacak diyor kalben. Ee, bu bir aşk olabilir. Burada sanki yarım kalmış bir aşk hikayesi gibi bana hissettiriyor. Burada bir düzenleme, yani, e, o dengeye gelecek şeylerden bir tanesi de aşk hayatın sevgili balık burcu. O yarım kalan süreç nereye gidecekse artık oraya gidiyor iki bin yirmi beşte ama artık aklını meşgul etmeyecek ya da, e, kalbinde bir yer bulacak kendine. E, onun da yeri kalbimde şurası diyeceğim bir şey. İlişkinin de bir düzene gireceğini söylüyor. Belki de şu anda aşk hayatında birisi hakkında hani onu geride mi bırakmalıyım, yoluma onunla mı devam etmeliyim gibi bir soru olabilir. Bu soru cevabını iki bin yirmi beşte bulacak diyor kartın mesajı. Ve değnek şövalyesi, para prensi, değnek üçlüsü. Şimdi burada da, e, senin aşmaya çalıştığın bir engel olduğunu söylüyor. Aslında bu bir engel de değil. Sen bunu böyle görmüşsün, zor olarak düşünmüşsün, e, ve hiç o olaya da girmemişsin. Belki bir iş konusu bu. E, belki hani birisi var, hoşlanıyorsun ama ya işte onunla da olmaz ki deyip vazgeçmişsin.
Fakat sana şunu söyleyeyim, kart diyor ki sen onu zor olarak görüyorsun ya da engel var aramızda gibi görüyorsun ama kart hiç de öyle söylemiyor. iki bin yirmi beşte bu kişiden sana bir adım gelebilir, hiç beklemediğin bir anda veya o zor olarak baktığın iş bir şekilde hızlı bir şekilde çözüme gidebilir, e, diyor. Belki de bir iş teklifi, atama veya bir terfi bekliyorsun ama hani pek de umudun yok. iki bin yirmi beşte bu beklediklerin gerçek olabilir diyor sevgili Balık burcu. Peki devam edelim bakalım. Kupa ikilisi, para ası. Hmm. Şimdi, e, ben burada bir değişiklik görüyorum hayatında. Bu değişikliği sen kendin isteyerek yapıyorsun. Sanki aşk hayatında bir değişiklik var. Ama sana çok iyi gelecek bir düzen. Ee, belki şu anda inişli çıkışlı olan ilişkin bir düzene oturacak diyebilirim sevgili Balık burcu. Ya da belki de yeni birisini hayatına alıp onunla çok düzenli bir ilişkiye başlayacaksın. Ee, çünkü hani burada bu ilişkinin başlangıcında zaten sana o güveni verecek. Ya da o ilişkinde şu anda alamadığın o aklındaki kişiyle ilgili olan güven, e, iki bin yirmi beşin hemen başlarında böyle sana o güveni hissettirerek, e, gelecek gibi görünüyor. Ve sen onu hissettiğin için o güveni onunla devam etmek isteyeceksin gibi veriyor. Büyücü kartı, araba kartı. Burada senin yeteneğinle ilgili bir konu var. Bu konuda yol almak istiyorsun, kendini göstermek istiyorsun sevgili balık. Ee, ve hani yeteneğim fark edilsin dediğim bir şey, bunun için de mücadele vereceğin gözüküyor ve bir kazanç sağlayacağın gözüküyor. Belki hani, e, ek bir iş olabilir yeteneğinle yap-, yapabileceğin ya da belki ilk kez iş hayatına gireceksin, kendini göstereceksin ve buradan bir gelir elde edeceğini söylüyor. Bu sana özel bir yetenek, buradan kazanç elde edebileceğini ve sana güzel kapılar açabileceğini gösteriyor kartın mesajı. Kupa ası, para onlusu, kılıç altılısı, kupa kralı ve kılıç şövalyesi. Şimdi burada da, e, seni izleyen birisi var. Bu iş yerinden birisi olabilir. E, burada iki anlamda da aslında çıkmış. Hani kimlerle enerjim tutuyorsa onlar alabilir.
Ee, sanki hani bir yöneticin, müdürün senin nasıl çalıştığını, e, nasıl performans gösterdiğini izliyor. Ona göre hani sana bir ödül gelecek, bir terfi gelecek ya da iş yerinde gerçekten senden hoşlanan birisi var. Belki şu anda da bunu hissediyorsun. iki bin yirmi beşte bu kişi sana kendini göstermeye hazırlanıyor. Belki hani iletişim de var, sınırlı da olsa aranızda ama daha çok sanki üçüncü kişiler aracılığıyla senden haber aldığını söylüyor kartın mesajı. Ee, seni biraz uzaktan tanıyor. Özel hayatı hakkında, e, eğer bu hoşlanan kişide çok bir bilgisi yok. Ama iki bin yirmi beşte o sana kendini açmanın bir yolunu bulacak diyor. Hadi bakalım, platonik ofis aşkları, e, iki bin yirmi beşte alevleniyor gibi görünüyor sevgili Balık Burcu. Peki şimdi buraya bakalım. Neler söyleyecek kartlar bize? Kılıç üçlüsü, değnek kralı. Çok rahatlayacaksın iki bin yirmi beşte. Öyle bir an gelecek ki çok rahatlayacaksın. Ve, e, sana şöyle söyleyeyim. Bu, ım, şu anda aklında duran bir soruyla ilgili, çıkmaz sokak gibi görünen bir soruyla ilgili ama öyle güzel bir gelişme olu-, olacak ki sen rahatlayacaksın görünüyor. Hani böyle kara kara düşünceler almış belki seni. Hani bunlarla ilgili bir çözüm var sevgili balık. Böyle değil, böyle devam etmeyecek. Bir değişim var. Özellikle de iki bin yirmi beşin sonlarına doğru hayatında çok büyük değişiklikler olacağını söylüyor kartın mesajı. Önümüzde daha çok uzun zaman var. Muhtemelen unutursun bu dediklerimi. Belki videoyu kaydedersin hani sık kullanılanları ama iki bin yirmi beşin sonu senin için çok sürprizli gelecek. Üstünden büyük bir yük kalkacak ve yerine çok güzel enerjiler gelecek. Diyeceksin ki uğraştığıma değdi sevgili balık burcu, yaptığıma değdi ya da hani şansım döndü diyeceğin bir zaman dilimi gözüküyor. Peki devam edelim bakalım. Şimdi burada bir iş öğrenme aşamasında olan bir arkadaşım var. E, iki bin yirmi beşte belki bir kursa gideceksin, belki de bir, e, çalışırken aynı zamanda okumayı düşünüyorsun ya da bir şey öğrenmeyi düşünüyorsun ya da mesleğinle ilgili bir sertifika programı, bir bilgi edinmek üzere çalışacağını söylüyor. Bu senin, e, kariyerinde yükselmen için çok önemli olacak. Ve hatta aslında şu anda senin gibi çalışan bir arkadaşın daha var. Ee, o da belki bu kursa kaydolmuş, o da belki hani bu alanda çalışıyor ve, e, senin yolunu açacak. O senin yolunu açacak, o sana ön ayak olacak gibi görünüyor sevgili Balık Burcu.
Hani sen de gel bak buraya yazıl, burada çok güzel falan, bir arkadaşınla birlikte ve e, bunu kesin yapın. E, bu çünkü bu senin için çok önemli. Belki bir mesleki sertifika, bir bilgi, bir beceri olabilir. Peki devam edelim. İmparatoriçe kartı sevgili balıklar. Değnek üçlüsü, para kralı. Şimdi e, burada uzak mesafe ilişkisi var. Eee, evlilikle ilgili bir şey var ama mesafe var aranızda. Ee, bu mesafe kapanıyor gözüküyor. Hatta belki evlilik yoluna gidiyorsun. Şu an ayrı şehirlerde olabilirsin sevgili balık burcu. Ee, aslında biz birbirimizi seviyoruz der dediğini duyar gibiyim. Sanki iki bin yirmi beş ikiniz için bir e, ciddi ilişki senesi gibi e, görünüyor. Böyle bir sürprizli gelişme olabilir. Peki şimdi şöyle yapalım. En çok merak ettiğin soruyu düşün bakalım. Sevgili balık iki bin yirmi beş için bakalım kartlar ne söyleyecek? Ben şöyle kartlarımı açayım. En çok cevap almak istediğin, merak ettiğin o soru. Bu arada web sitemizde şu anda indirim var. Melysid nokta com'da ve gelip, e, oradan bize bireysel sorularınızı sorabilirsiniz. Bireysel yorum alabilirsiniz. Şu an aklınızda dönüp dolaşan sorularla ilgili sizin için böyle kartlarımızı açıp detaylı uzun yorumlar yapıyoruz sitemizde. E, ben varım, benim dışımda da diğer arkadaşlarım var. Hepimize danışabilirsiniz. Hepimizin enerjisi çok güzel. Evet sevgili balıklar, bakalım kartlar ne diyor? Mahkeme, Kılıç Prensi ve Ölüm kartı. Şimdi, e, sonuç var iki bin yirmi beşte o sorduğun soruyla ilgili. Yani bir sonuç var ve bu sonuç temiz bir sonuç, güzel bir sonuç eline geçecek olan. Önce böyle ufak tefek hani oldu oluyor, oldu oluyor gibi bir, e, gelişme olabilir. Sonra böyle bir anda bir sonuç alacağını söylüyor. Seni de rahatlatacak olan bir sonuç olduğunu söylüyor. Böyle hissettim. İnşallah da güzel olan ne varsa sizinle olsun sevgili balıklar. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.